Ayrıca tartışılır.
Yani Ramazan'da kötü bir manzara.
Fakat ha onu söyleyecektim.
Bu öteki de bu hepsini verecek miyiz?
Ramazan. Başka var mı?
Bir tane daha var. Ee, bu da bu da bu da biraz karnaval fotoğrafı.
Göster. Güzel.
Biz bunu şimdi fotoğraflı şey için değil.
Muazzam.
Ha bu ne?
Ne bu? Burada dursana biraz.
Bu ne abi?
Lut kavmini anlat bize abi bir dakika. Lut kavmi nedir?
Ya tövbe estağfurullah, şimdi Ramazan mübarek günde Lut kavmini.
Ama ne diyor yani anlat.
Kavmi Lut yani bir lanetlenmiş.
A, a, ayeti var, anlat yani.
Lanetlenmiş bir yani anlatacak çok fazla bir şey yok. Ersoy şimdi ayet-i kerimeden başlayıp da değmez bunların üzerine. Ama Lut kavminin çocuklarıyız. Altlarında okuyamıyorum. Arası komünist, sonunu söyleyemiyorum. Sonunu kapatın aslında. Şu anda ceza ceza yiyebiliriz.
Eyvah eyvah, evet, evet doğru.
Sonunu kapatın.
Doğru doğru.
Lut kavminin çocuklarıyız falan filan bilmem neyiz, şuyuz buyuz.
Al al. Resmi al. Me mevzuya mes mesaj yerine gitti.
Görünmüyor, okunmuyor herhalde. O yüzden e, inceler yazmış oraya diyelim. İnceler diye okunuyor orası.
Al al resmi al.
Lut kavminin çocuklarıyız. Ya Allah aşkına Ersoy, bugün daha programda önce konuştuk. Nedir bu bunların hali ya? Nedir bu rezillik ya? Ha, neyin özgürlüğü ya? Ne diyorsunuz siz kardeşim? Yani ne zamandı geçen sene tekrar Ramazan, geçen sene Ramazan tekabül etmedi mi bu? Daha önceki sene de bu niye böyle oluyor?
Ramazan her sene on bir gün kayıyor. Fakat nasıl bahtsız bir Ramazan e, şeyden, onur yürüyüşünden kurtulamıyor bir türlü.
Bunlar da kayıyor. Ama çok bak bu bak bu bizim değerlere ait. Bak bunu şimdi konuşunca hemen ilk cümle şu olacak. Bak biliyorum ben bunu çünkü.
Homofobik.
Homofobik. Özgürlükçü değil bunlar, şunda da zatları zutları bir sürü de homofobik düşünce bunlar, dinci bilmem ne. Arkadaş bu topraklar ins- insanı kabul et etme. Sağcısıyla, solcusuyla, çapulcusuyla, şeriatçısıyla bilmem nesi yüzde doksan dokuza yakın, doksan beşi diyelim. Hadi senin için yuvarlayalım. doksan diyelim Müslüman. Bu bir Müslüman toplum. Bu bir İslam toplum. Bu toplum dini Müslüman olan azlıklarıyla birlikte barışık yaşayan bir toplum. Bu toplumda bu değerler bunlar kabul edecek şeyler değil. Biz kabul etmiyoruz böyle şeyleri. Efendim bilmem neye özgürlük, şuna buna özgürlük. İsmini dahi söylemekte imtina ediyorum ya. Ve bunu mübarek Ramazan'da elinizde deflerle, çalarak, davullarla, bilmemlerle, orada, orada o sakil hareketleriyle, orada o iğrenç ve sakil hareketlerle.
İşte onu, onu kasten yaptıklarını düşünüyorum yani.
Bak sakil diyorum, iğrenç diyorum. Orada bir velev ki bilmem neyiz, velev ki şuyuz, yok şöyle yaparız, söyleyemiyoruz. Neyin özgürlüğünden bahsediyoruz kardeşim? Size çaktılar bir tane Batı medeniyeti, çağdaşlık adına rezilliği, müptezelliği, ahlaksızlığı, fütursuzluğu, affedersin hayvan gibi yaşamayı, insan doğacılığı, bilmem neciliği çaktılar sana. Sen onun üzerine hala hürriyet mücadelesi yapıyorsun. Batı böyle değil. Batı bu değil. Bak Batı materyalizm yüzünden geleceğini düşünüyor şu anda. Japonya dünyanın en büyük ekonomik güçlerinden bir tanesidir. beş bin yıllık tarihi vardır. Alkolü toplumdan kaldırmak için formüller arıyor adamlar. Geleceğimiz tehlikeye gidiyor diyorlar. Almanya, İngiltere, Fransa, İtalya gibi büyük dev Batı ülkeleri, sözde çağdaş ülkeleri gelecekleri konusunda endişeleniyorlar. Adam sürekli Afrikalı oradan buradan, Hindistan'dan, Pakistan'dan genç nesil devşirmeye çalışıyor.
Materyalizm bunların geleceklerini, kökünü yok edecek. Bu çağdaşlık adına söyledikleri. Ve bunlar da zaman zaman işlerine geldikleri zaman özellikle güvenlik politikalarında çağdaşlık, modernlik falan, özgürlük özgürlük kalmıyor. Adam makine tüfekle de giriyor Eyfel'in dibine. Şanzelize'de de sana bir kimlik sorabiliyor. Bana böyle çağdaşlıkla bile bir şey gelmeyin. Yani insanların özel şeyi vardır. Şeyi kabul ediyorum. Bu insanları yok edin bilmem ne mi? Ama bu tür gösteriler bizim toplum ahlakına, kültürüne, bu topraklara, bu toprakları yurt edinmek için ölen şehitlerimizin anısına hakarettir bu gösteriler. Bunu baştan söylüyorum. Bunun homofobik düşünceyle alakası yoktur. Ha dersen homofobik, tamam homofobikim derim ben sana. Eğer çok da diyorsan ki yok arkadaş herkes e, özgürdür ve sen buna karşıysan kategorik olarak.
Doğru.
Evet, kategorik olarak ben
Tabii herkes istediğini savunma, istediğini karşılama hakkı var canım.
şeye karşıyım. Hani orada cümle kurdu ya, o inceliğe karşıyım.
Eşcinselliğe, eşcinselliğe karşı.
İncelik.
Tamam.
Orada yazmış, en sonunda yazmış. Velev ki inceyiz. İnceliğe de karşıyım.
Herkesin yani bir şeyi destekleme, bir şeye karşı durma hakkı var. Sen de bu hürriyetini kullanıyorsun.
Ha, ben de karşı hakkımı kullanıyorum ama ben çoluk çocuğuma bu toprakları, bu topraklara şehit vermiş, bu topraklarda yaşamış, bu bayrak, bu vatan için belli ideal ve ülkülerle bir araya gelmiş bu milletin e, atalarının e, mezarda bunun acısını çektiğini, yani bunu düşünüyorum.
Peki. Peki. Diyoruz.
Ve